Nasıl kullanacaksın bu arabayı? Hadi çalıştır. Emre. Emre bir dur dur. Yunus bir dur.
Ha?
Dikkat et, dur dur. Dur bekle. Metin Ali de gelsin.
Gel.
Hadi Metin gel. Dur bekle bekle bekle.
Ben şöyle kenara çekeyim de. Kenara çekeyim.
Bekle. Yunus Emre bana bak.
Biz öylesine sürek. Arkadan gelecek zaten.
O yavaş yavaş hadi. Hadi Metin. Metin Ali kullanamadı herhalde arabayı. Hadi gel. Metin Ali beni alsana arabana. Metin Ali çevir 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 bana doğru çevir. Benim tarafa benim tarafa. Benim tarafa çevir çevir. Çevir hadi. Çevir bas çevir çevir.
Çevir çevir. Bas.
Hadi bakalım. Heh, tamam kurtuldu kurtuldu. Hadi. Hadi. Hadi bakayım gitmiyor mu? Hadi Metin. Metin Ali hadi.
Abi bekliyorum.
Ha, abinin arabası durdu bir bakayım. Dur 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 oğlum çarptı. Oğlum yavaş hadi bas.
Bekliyorum.
Hadi bas bakalım. Emre beni bekle. Allah'ım. Metin Ali ya beni bindirsene arabana. Metin. Metin arabası çok tatlı. Oğlum beni beklesene. Metin. Allah'ım kullanasım geldi bu arabaları. Metin bana bak. Güzel mi? Güzel mi? Yunus Emre nasıl girdin? Geri git geri git.
Ya abi seni kullanacağım.
Çek çek.
Ya ben sürmeyeyim ya.
Geri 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 çek. Dur dur. Evet trafik o.
Ey baksana anne çek.
Trafik kazası oldu. Kaza oldu. Dur dur. Dur yardım.
Bir yardım etsen mi diyorum.
Dur dur yardım ediyorum.
Çek.
Dur dur dur. Sen çevir şu anda. Evet.
Çek.
Tamam. Hadi döndür çevir çevir.
Abi ya. Abi.
Basma basma çevir çevir dur.
Dönmüyor ki.
Dönmüyor mu? Dur.
Dönmüyor.
Dur dur geri geri geri. Çok, ama sen çok küçük girdin biliyor musun?
Ya anne çek bir.
Tamam çekiyorum dur. Hı. Hadi bak şöyle.
Çek.
Dur ben yardım edeceğim. Emre sen bekle. Metin hadi dur dur dur. Met ha motor mu duruyor?
Ama motor bozulacak.
Hadi bakalım Yunus Emre. Oğlum yavaş bak yine kaza yaparsın. Haydi Metin. Metin ya beni de alsana arabana.
Ya.
Hadi beni de al.
Hayır.
Hadi bakalım. Evet evet bas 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 bas. Hadi Metin Ali. Ah,
Anne fren tutmuyor.
Oğlum dur dur dur. Dur sen nereye?
Fren tutmuyor.
Nasıl fren tutmuyor? Ama gaza basma o zaman. Dur. Sen tarlaya girdin. Dur. Ha? Sen git git. Şey nerede bu? Ali bence sen bir in, in bir. Evet. Metin Ali arabasıyla kaza yaptı.
Fren tutmuyor.
İttir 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 evet. Hadi Metin hadi.
Sen de.
Allah'ım araba itiyoruz. Araba itiyoruz. Hadi Metin. İttir ittir ittir. Metin Ali'nin arabası kaza yaptı. Hadi bakalım bin. Metin.
Dur dur.
Dur hadi. Çevir bence biraz daha.
Ar geri.
Metin Ali biraz daha geri götürsene. Hadi Metin hadi. Dur yardım edeyim sana. Of çok ağır bu araba ya. Tamam Metin bu, çev, dön, dön, çevirebilirsin şimdi. Çok acemi bir şoförsün Metin Ali. Hadi hadi yavaş yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş çevir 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 hadi. Çevir çevir çevir. Aferin hadi. Metin Ali tüm Allah.
Ama vallahi gitmiyor.
Trafik alt üst oldu.
Ya ben sürüyorum ya.
Trafik alt üst oldu.
Ya gitmiyor, gitmiyor.
Arkadaşlar büyük bir kaza yaptı Metin Ali. Çek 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 çektim çektim.
Anne sen şunu dümdüz yap tamam mı?
Dur dur çekiyorum dur ben sana yardım edeyim sana.
Dümdüz yap.
Oğlum ya. Dur dur dur. Metin Ali. Bana bak. Geri çek geri çek biraz daha. Hadi ben karışmıyorum Metin Ali. Hı. Hadi bas bas.
Çok basma, yine yavaş olsa. Hadi. Oraya çevir, oraya.
Bana doğru bana doğru Metin Ali. Heh. Şimdi hızlan şimdi hızlan. Evet bas gaza. Süper. Emre sen de Metin'in yanına binebilirsin. Oğlum ne
Yok o bitsin.
Laza.
Yavaş.
Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre. Yol göster kardeşine.
Metin çevir, çevir.
Oğlum bir...
Bas, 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 çevir.
Çok şükür ya. Çok şükür. Ahmet'in yine girdi.
Çevirmiyor.
Çevirmiyor.
Çeviremiyor, süremiyor. Bir de diyor ben de araç kullanayım.
Kullansın oğlum bak. Kaza yapa yapa. Aha girdi. Bak şimdi yine girecek. Dur öbür arkadaki araba da geliyor. Aha. Çok çeviriyor. Çok çok. Bak. Çok çeviriyor ha.
Aa, baloncuk buldum. Hem pijamaskeliler hem de hem de mavi, yeşil ve kırmızı. Ama kırmızı yani pijamaskellerde şey ya kız. Ben anne hangisini alayım? Bu mu bu mu?
Yeşil mi? Tamam. Abi, abi hangisini alayım? Kırmızı mı yoksa mavi mi? Mavi. Yes sir. Şimdi bunları al, alıp kasaya. Şöyle bir, bir bakayım ne kadar gidecek baloncuğu. Ne? Gitmedi. Gitmiyor. Buraya açayım. Dur. Şöyle. Olmuyor ya. Aa, şöyle son kez bir deneyeyim. Sonunda birazcık da olsa geldi. Baloncuklarımı aldım. Şimdi abur cubur alma zamanı. Şimdi şöyle bakayım. Şundan şöyle iki tane. Şöyle iki tane şundan alayım. Şöyle. Hemen uf. Çilekli go çilekli gofret en sevdiğim. Bundan da şöyle bir tane kremasını alayım. Ee, oha dokuz kat. Hindistan cevizi en sevdiğim. Şöyle. Sprite soda. Şöyle altılı. Ve işim bitti. Kasaya geçtik. Şu biskolata. Bir sürü var. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Üç tane ya. Şöyle. Şöyle. Var. Hem de üstünde mavi şeyler var. Ya hayır anne, alacağım ya. Hayır. Anne hayır ya. Şöyle. Şöyle bir tane şöyle çok. Hayır hayır alacağım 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 bana ne? Alacağım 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 bana ne alacağım. Alacağım alacağım bana ne? Hayır. Hiçbir şey beni durduramaz. Oreo. Anne karışma. Şimdi noodle hem de köri soslu. Köri soslu noodle. Hiç kimse beni durduramaz. Kasaya gidiyorum.